Merhaba sevgili çocuklar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayal gücünün ne kadar sihirli olabileceğini anlatan harika bir hikaye paylaşacağım. Can'ın canı çok sıkılıyordu. Odası oyuncaklarla doluydu ama hiçbiri artık ona eğlenceli gelmiyordu. Tam o sırada odanın bir köşesinde duran büyük boş bir karton kutu gözüne çarptı. "Bir kutuyla ne yapabilirim ki?" diye düşündü içinden. Kutuyu şöyle bir itti. Kutu kaydı. Üzerine vurduğunda tok bir ses çıkardı. Bu sadece sıkıcı bir kutuydu. O kadar. Ama sonra Can gözlerini kıstı ve dikkatlice baktı. Aniden o kutu artık sadece bir kutu değildi. O, parlak kırmızı bir yarış arabasıydı. "Vroom, vroom" diye bağırarak neşeyle içine atladı. Direksiyonu tutuyor, virajları hızla alıyordu. O artık odasında değil, büyük bir yarış pistindeydi. Tam o sırada en iyi arkadaşı Lale odaya girdi. Can'ın kutunun içindeki halini görünce şaşırdı. Karton kutuya bakarak "Ne yapıyorsun Can?" diye sordu. Can gözleri parlayarak cevap verdi. "Bu bir kutu değil, bu bir uzay gemisi. Ay'a gidiyoruz. Gelmek ister misin?" Lale kıkırdadı. Ona göre bu hala sadece bir kutuydu. Ama Can'ın heyecanı o kadar bulaşıcıydı ki Lale de bu oyuna katılmak istedi. Ay yolculuğundan sonra uzay gemileri okyanusa iniş yaptı ve güçlü bir korsan gemisine dönüştü. "Hey bre!" diye bağırdı Lale, rulo haline getirdiği bir kağıdı teleskop gibi kullanarak. "Dev mürekkep balığına dikkat et!" diye bağırdı Kaptan Can, bir yastığı geminin dümeniymiş gibi çevirerek. Halının dalgalı desenleri artık uçsuz bucaksız okyanusun dalgalarıydı ve maceraları bitmek bilmiyordu. Güneş batarken gemileri güvenle limana döndü. Karton kutu yine sadece bir kutuydu. Ama Can ve Lale onun sırrını artık biliyorlardı. En iyi oyuncak, en parlak ya da en yeni olan değil, bir arkadaşınla ve hayal gücünle paylaşabildiğindi. Umarım bu hikayeyi beğenmişsinizdir çocuklar. Unutmayın, hayal gücünüzle en basit şeyler bile en büyük maceralara dönüşebilir. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.